Alo! Hadi bakalım lapacı herifler. Kalk! Kalk uyanın hadi. Bana bak, hemen herkes uyandır çabuk hadi. Kalk kalk!
Komutanım, saatler yine ileri mi alındı? Saat daha altı olmamış.
Demek ki geç bile kalmışız Gökhan Efendi. Hadi herkes atlasın yataklardan. Yoksa gelirsem hepinizi tek tek atarım. Kalk! Hadi!
Şşş! Nedir bu böyle?
Hey! Levent Üsteğmen'in gazabı ikinci perde.
Ferit! Vedat! Ya kime söylüyorum ya? Kalksanıza!
Ha, yandım anam. Hava taarruzu. Kimyasal silah kullanıyorlar.
Vedat! Kes şu zırvalamayı da kalk hadi. Kalk!
Ya ne oluyor böyle sabah sabah ya?
Ne olacak? Üzerinden koca hafta geçti, Levent Üsteğmen'in siniri hala geçmedi.
Bana bakın. on beş dakika içinde herkesi iç avluda görmek istiyorum. Geç kalan eğitim alanına sürünerek gelir. Hadi!
Daha ne kadar sürecek bu böyle ya?
Ya abi her sabah her sabah spor mu olur abicim ya?
Onu serserilik yaparken düşünecektiniz. Yeteri kadar anlayış gösterildi size.
Komutanım, bölük komutanımız geliyor.
Karargah destek bölüğü. At! Azol! Dikkat! Karargah destek bölüğü sabah içtimasında bir astsubay yetmiş erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol başçavuşum.
Sağ ol.
Buraya bak.
Sağ ol.
Ee, şey, özür dilerim komutanım. Hep nasılsın asker diye sorardınız ya, ondan.
Adam olana hatır sorulur. Vedat, Gökhan, Şakir, Cemal. İkinci ve Emre kadar çarşı cezalısınız. Görev listeleri kağıtta yazıyor başçavuşum. Gerekeni yap.
Emredersiniz komutanım. Oğuz, Baybars, Ahmet, su deposu temizliği. Vedat, Şakir, Naci, Gökhan, toprak havalandırma. Ne o beyler? Ağrınıza mı gitti? Ne tefeciniz kaldı ne de yapmadığınız serserilik. Bu cezalar size az bile. Hamza, Kadri, Talat, mıntıka temizliği.
Allah bu cezalar koymuyor. İstesin bütün alayı temizleyelim. Ama yeter ki affetsin bizi.
Ya isterse mahkemeye versin ama bize böyle bakmasın.
Bunlar iyi günlerimiz. Esas duyduğum başımıza gelirse yandık.
Şşt Jumbo, ne oluyor ya? Abi çıkart ağzındaki baklayı. Ne oluyor lan, askeri mahkemeye mi çıkıyoruz yoksa?
Ya geçen alay komutanı yoktu. Tahir Yüzbaşı'nın yanına yemek kontrol için çıktık. Bizim bölüğü dağıtmaktan bahsediyorlardı.
Hadi canım ya. <laughs> O kadar da değildir herhalde. Ha?
Yaparlar mı yaparlar. Yemediğimiz halt kalmadı.
Vallahi beyler kendi adıma. Ben bu yaştan sonra başka birine komutanım falan diyemem ha.
Ne yani? Başımıza övey komutan mı getirecekler? İstemem ben.
Abi vallahi bizim yüzümüzden oldu be. O kadar iyi davrandı. Yeri geldiğinde babalık yaptı. Ama biz susaz. Kıymetini bilemedik adamın.
Hepsi benim yüzümden oldu. Ben olmasaydım ne tefeciye gidecektiniz ne de bunlar başımıza gelecekti.
Yok be Kadir abi. Sana gelene kadar biz ne haltlar edik bir bilsen sen bile sopalarsın bizi.
Hey, öyle vallahi. Hadi ben sevimliyim. Ne yapsam hoş görüyor. Alttan alıyor tamam. Çok üst üste geldi be.
Ya bir yolunu bulup gönlünü almak lazım. Ya çok üzdük Levent Üsteğmen'i çok. Hadi biz gidelim toprağı havalandırmaya. Görüşürüz Kadri abi.
Kolay gelsin buradalar.
Eyvallah sağ ol.
He vallahi Çağla gözlüm. Ha buraya olsan da koluma bacağıma biraz masaj yapsan. Ya her tarafım ağrıyor. Sabah spor, akşam eğitim. Canımdan bezdim vallahi. Hiç sorma. Levent Üsteğmen barut fıçısı gibi. Kibrit çaksan patlayacak ya. Uy.
Sayın abonemiz, bu bir teyp kaydıdır. elli altıncı Alay Nizamiyesi'ne doğru yapılan bütün aramalar ikinci bir emre kadar durdurulmuştur. Uzunca bir süre aramayınız. The member you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Ne ettiniz komutanım?
Bundan sonra Nizamiye'ye dışarıdan telefon bağlatırsan Cemal, çarşı cezası alacaksın. Tekrar edersen doğru diskoya. Ver şu radyoyu. Radyoyu ver. Şuraya bak. Bir de stok yapmış. Bundan sonra Nizamiye'de gazete, dergi, yiyecek, içecek yok. Demirbaş olarak bulunması gerekenlerin dışında hiçbir şey bulunmayacak.
Ne oluyor komutanım ya? Dördüncü Murat mı gelecek kontrolü?
Lale devri bitti artık. Oturun derdinize yanın.
Uy. Harbiden yandı kula.
Ne acayip haberler ya.
Çarşı cezalısı Seyfi.
Ama ya...
Konuşma. Hiç konuşma. Bütün oyunları sileceksin bu bilgisayardan. İnternet bağlantı kablolarını da sök. Hemen.
Emredersiniz komutanım. Da yazışmalar.
Bundan böyle internetle ilgili iş olduğu zaman alayın haber merkezinden yapacaksınız. Ferit, bundan sonra sen de buraya girmeyeceksin.
Kapının önünde mi bekleyeceğim komutanım?
Evet Ferit, sen de diğer haberciler gibi komutanın kapısının önünde bekleyeceksin. Sandalye yok, oturmak yok. Hatta gazete okumak bile yok.
Levent Üsteğmen'in emri.
Abi çok kötü oldu. Bu ne ya? Ne bu ya? Ayıp.